Nano kart ile sıralı aydınlatma sistemlerini kendisi yapmak isteyen takipçilerimiz için HC595 entegreleri ile serimizin 3. ve sonuncusunda 8 adet entegre kullanarak toplamda 64 kanal, sensörlü, LCD ekranlı, zaman ve bekleme ayarlı, röle veya MOSFET kartları ile uyumlu, Bluetooth ile kontrol edilebilen esnek bir yapıya sahip olan sıralı aydınlatma sistemimizi projede aktarmaya çalışalım. Entegreli serimizin ilkine ledlerimizi deney tahtamıza dizerek başlamış ve 2 adet entegre kullanarak nanokart ile zaman ayarları yapılabilen çalışmamızı PCB üzerine almıştık. Geçen süre içerisinde takipçilerimizden kanal sayısını nasıl arttırabileceğimiz konusunda istekler gelmeye başlayınca 8 adet entegre kullanmak için şemamızı buna göre düzenleyip PCB üzerine alarak toplamda 64 kanallı bu son seriyi oluşturduk. Şema ve baskı devre işlemleri sonrasında sıra geldi baskı devre kartı üzerine malzemelerimizi yerleştirmeye. Önce kısa boylu elemanlardan başlayarak soket, vidalı terminaller ve diğer elemanları kart üzerine lehimleyelim. Sonrasında ise soketlere entegreleri ve nano kartını uygun bir şekilde zorlamadan yerlerine yerleştirelim. Kart üzerine montajını yaptığımız ve yerleştirdiğimiz elemanları gözden geçirerek devam edelim. Kartımız 5 volt mini USB soketinden güç aldığından yanlış değer ve kutupta voltaj verilmesinin önüne geçilmiş oldu. 5 volt ve 3.3 volt 2 adet I2C, 1 adet de Bluetooth modülü olmak üzere toplamda 3 adet dörtlü pin header grubu, 8 adet entegre, zaman ayar trimpotlarımız, 4 adet 20'li IDC soketlerimiz ve diğer yardımcı devre elemanları kartımızın üzerinde bu şekilde yerlerini aldılar. Kartımızı gözden geçirdikten sonra sıra geldi 4 adet 16'lı 5 volt besleme voltajına sahip low level, yani sıfıra çekildiğinde tetiklenen röle kartlarını kartımıza bağlamaya. Önce röle kartların artı kutuplarını ve eksi kutuplarını ortak yaparak 5 voltluk anahtarlamalı yani SMPS güç kaynağına tüm artıları artı klemense ve tüm eksileri ise eksi klemense bağlayalım. Sonrasında da bu bağlantılarımızı ısınan, cızırdayan, duman çıkaran var mı diye güç vererek kontrolünü yapalım.
Herhangi bir olumsuzluk olmadığına emin olduktan sonra toplamda 64 kanal olan röle kartlarımızı tek tek bağlaç kabloları ile kartımıza bağlamak pratik olarak çok güç olacağından daha önceki videolarda anlatımını yaptığımız 20'li IDC soketler yardımı ile kartımıza sıra, soket, çentik ve kablo yönlerine dikkat ederek bağlantıları gerçekleştirelim. Röle kartlarımızı bağladıktan sonra 64 kanal için Nano'ya bir test programı yükleyelim ve herhangi bir sorun var mı diye kontrol edelim. Burada dikkat edeceğimiz önemli bir noktada güç kaynağı seçimi. Tüm röleler aktif olduğunda sistem 4 amper 20 watt üzerinde bir güce ihtiyaç duymakta ve bu gücü sağlamak için de en az 5-6 amperlik 5 voltluk bir güç kaynağına ihtiyacımız var. Röle kartlarımızın düzgün çalıştıklarını gördükten sonra şimdi de I2C 4 satır 20 karakter LCD ekranımızı Ground, VCC, SDA ve SCL pin sırasına dikkat ederek bağlayalım. Karta güç vererek çalıştığını görelim. Sonrasında da 3.3 volt I2C RTC saat modülümüzü kendi dörtlü dişi pin header grubuna bağlayalım. Kullandığımız güç kaynağı yüksek amperli olduğundan RTC modüle direkt olarak bu gücü verdiğimizde basitçe direnç ve diyottan oluşan şarj devresi RTC modülde pili koruyamayacağından ki yüksek amperli beslemelerde pil el yakacak sıcaklığa ulaşıyor. Bu nedenle saat modülü beslemesini nanokartın 3.3 volt çıkışıyla yapmak bu sorunu çözecektir.
Ekran ve saat modüllerimizin bağlantılarını yaptığımıza göre şimdi de test programımızı Nano'ya yükleyip saat ve diğer parametre bilgilerimizin ekranda düzgün görülüp görülmediğini test edelim. Genel olarak baktığımızda her şey yolunda gibi görülüyor. Şimdi de sadece Bluetooth isteklerini kabul edebilen yani Slave modunda olan Bluetooth modülümüz HC06'yı kendi pin grubuna pin sırasına dikkat ederek bağlayalım. 06 modül için gerekli voltaj bölücü direnç devresi kartımız üzerinde hazır olduğundan modülümüzü direkt karta takabiliriz. Voltaj bölücü devre olmadan da çalışır mı? Çalışır ama kullanıma göre değişmekle birlikte bir süre sonra komut almamaya başlayacağı kesin. Röle kartlarını ve tüm yardımcı modüllerimizi kartımıza bağladıktan sonra karta güç verip şöyle bir kuş bakışı bakalım. Yine ısınan, ses yapan, duman çıkartan parça var mı diye gözden geçirelim. Ayar trimpotlarımız çalışıyor mu diye test edelim. Kullandığım ayar çubuğu trimpotlar için pek uygun olmadığı için birazcık zor çevriliyor. Programa Bluetooth modülü için kodlar ekleyelim ve Bluetooth modülümüzün testlerini yapalım. Test kodlarımız hem sıralı aydınlatma simülasyonu hem de tüm kanalların açık ya da kapalı kalması için örnekler içeriyor. Kodları istediğiniz gibi değiştirmek mümkün. Bluetooth modülü ile kartımızı herhangi bir Bluetooth verici ile kontrol etmek mümkün olsa da en çok kullanılan örnek cep telefonu olduğundan telefon marketlerde bulunan Arduino Bluetooth Control adlı ücretsiz uygulamayı yükleyerek bu uygulamayı kontroller moda alıp gerekli uygulama ayarlarını yaparak sistemi kontrol etmek kolay. Ama elbette sisteme özel ayrı bir uygulamada yapılabilir.
Şimdi de sıra sensörleri bağlamaya geldi. İlk sensörümüz mini hareket sensörü HCSR505. Bu sensörde mesafe ve hareket ayarı yok. Tetiklendiğinde 5 ila 10 saniye açık kalıp kapanıyor. Bağlantılarını yani artı ve eksi ile data çıkışlarını yaptıktan sonra testimize geçelim. Bu sensörü bağlayıp sisteme enerji verdiğimizde başlangıç animasyonundan sonra sistemin bir veya iki defa tekrarlama içinde olduğunu görüyoruz. Belki benim kullandığım 505 sensörlere özel olsa da bunun sebebi sadece ilk açılışta uzunca sayılabilecek bir süre sensörün açık kalması, yani high sinyal vermesi. İlk açılıştaki bu sorunu çözmek için ilk açılışta animasyon sonrasında biraz beklemek gerekecek. Her iki 505 sensörden de low sinyal gelene kadar yazılım animasyonun ikinci aşamasını durdurarak kontrolsüz tekrarı önlüyor.
İkinci test sensörümüz benim daha çok tercih ettiğim ancak onun da kusurları bulunan MZ80 infrared sensör. Bu sensörümüzün de artı ve eksileriyle data bağlantılarını yaptıktan sonra testimize geçelim. Bu sensör aktif olduğunda low sinyali verir ve aktif olduğu zaman arka yüzündeki led lamba yanar. İlk çalıştırmada da PIR sensörlerin aksine belirli bir süre aktif kalmaz. Çalıştırıldığı andan itibaren kullanıma hazırdır. Üçüncü kullanabileceğimiz sensörümüz ise HCSR501. Zaman ve hassasiyet ayarlı hareket sensörü. Bu sensörümüzün zaman ve hassasiyet ayarlarını en düşük seviyede tutmakta fayda var. Sensörümüzün çıkışlarını ölçtüğümüzde ilk açılışta 30 saniye içerisinde mutlaka bir veya iki defa ayarlanan süreye kadar çıkış verdiğini gördük. Bu da ilk 30 saniye içerisinde tekrarlamaya neden olabileceğinin bir habercisi. Ama bu da biraz gecikme verilerek aşılabilecek bir sorun. Onun dışında ekonomik olması tercih sebebi.
Röle kartlarını yan yana kullanabileceğimiz gibi aralarına yükseltici ya da aralayıcı adı verilen plastik veya metal parçalar koyarak da kullanmak mümkün. Şimdiye kadar kartımızı kanal sayısı olarak hep 4 adet röle kartı ve 64 kanal olarak kullandık. Oysa kartımız bir entegrenin verebileceği 8'in katları olarak, yani 8, 16, 24, 32 gibi 64 kanal dahil ayarlanabilir bir çıkışa sahip. Örneğin bize 16 kanal gerekiyorsa sadece birinci ve ikinci entegre soketlerine toplam 2 entegre takarak ve tabii ki programda birkaç satır değişiklik yaparak 64 kanalı 16 kanala indirmek mümkün. Kullanacağımız röle soketi ise birinci soket. Çalışmamızın son bölümünde MZ80 sensör ile kullandığımız program hakkında birkaç kelime konuşup videomuzu sonlandıralım. İlk bölüm global, yani tüm programın referans aldığı değerleri tanımladığımız global bölüm. Bu bölümde kütüphanelerimiz, nesne ve değişken tanımlarımız yer almakta. Toplamda 3 adet kütüphanemiz var. Bunlardan bir tanesi hem I2C hem de LCD ekranımız için gerekli. İkincisi de I2C çalışabilmesi için, düzgün çalışabilmesi için gerekli. Ve üçüncü kütüphanemiz ise saat modülümüz için gerekli. Nesne tanımlamalarımız. Toplamda 3 adet kütüphanemiz. Arduino'dan sadece 3 pinini 64 kanalı kontrol etmemizi sağlayan entegre ile bağlantı kuran pinlerimiz. 8, 9, 10 ve bağlandığı entegre pinleri.
Hemen burada LCD ekranımızda lamba görüntüsünü oluşturabilmek için lamp adında bir byte tipinde dizi değişkeni tanımlamışız. Şu görüntüleri oluşturabilmek için setup fonksiyonuna geldiğimiz zaman pin mode tanımları ile başlıyoruz. Kütüphane nesnelerimiz çalışmaya başlıyor. Ve arkasından loop fonksiyonu. Loop fonksiyonumuz aslında ilk sıralı aydınlatma çalışmamızdaki ile aynı. Eğer sensörlerden hareket verisi gelirse if blokları içerisindeki komutlar çalışsın, gelmezse çalışmasın. Aslında tüm odak noktası bu. Sonrasında trimpotlar ile okunan değerlerimiz analog girişleriyle Arduino'ya aktarılıyor. Basamak sayısını ekranda yazdırabilmek için kullandığımız değişken, LCD ekranda parametreleri yazdırmak için kullandığımız komutlar. Bluetooth komutlarında ise eğer seri iletişiminden veri gelirse bu gelen verinin ne olduğuna bakılıyor ve ona göre if, else, else if blokları içindeki komutlar ya da tanımlı fonksiyonlar çalışmaya başlıyor. En sonda da fonksiyon tanımlarımız yer alıyor. Hepsi bu kadar.
1, 2, 3, 4.